Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Şanlıurfaspor'un pazar günü maçı var Erzincan ile yarı final maçı arkadaşlar. Şanlıurfaspor ligde ikinci olarak yarı finale kaldı. Erzincan'da sırasıyla Amed ve Erokspor'u eleyerek Şanlıurfaspor'un rakibi oldu. Buradan sonra ne mi olacak arkadaşlar? Şanlıurfaspor ilk maçta zaten üç iki kazandı. İkinci maçta Gap Arena'da oynanıyor. Gap Arena'daki maçı da kazanıp finale çıkacak inşallah. Finalde de muhtemel rakibi, güçlü rakibi daha doğrusu ilk maçta üç bir kazandı Bucaspor. Bucaspor İskenderun'la oynayacak ikinci maçı İzmir'de. İki maçın skoru alınarak aslında skor üstünlüğünü sağlayan takım Şanlıurfaspor'un inşallah rakibi olacak. İnşallah Şanlıurfaspor diyorum çünkü pazar günü de oynanacak maçtan sonra belli olacak. Bugün gittim arkadaşlar, maç bileti aldım. Şöyle kale arkası ve maraton olmak üzere. İnsanlara maç biletleri dağıtacağım. Tabii birkaç Şanlıurfaspor sorusu sorarak Şanlıurfaspor ile soru, ilgili soruları soracağım. Bildikleri takdirde uzatacağım. Artık şanslarına kale arkası veyahut da maraton biletlerini kendiler çekecek. Bu şekilde Şanlıurfaspor'a bir destek olsun istedim. Biletlerin de anlamlı yere gidebilmesi için, yani hak eden yere gidebilmesi için Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine geldim arkadaşlar. Buradaki vatandaşlara kamerayı çevireceğiz, sorumuzu soracağız. Doğru cevapları verenlere bilet çekme hakkı sunacağız. Futbolla aranız nasıl abi?
Vallahi futbol ne o beni seviyorum ne ben onu seviyorum.
<laughs> Şanlıurfaspor'la aranız nasıl?
Vallahi ben ben milli takımı tutarım.
He, Allah razı olsun abi, onu biz de tutuyorsunuz.
Ben ben sadece futbolu sevmiyorum ama milli takım olduğu zaman gurur duyuyorum.
<laughs> Şanlıurfaspor maçına gidecek misiniz bu hafta?
Vallahi ben yani şeyimle aram yok yani sporla zamanım, daha doğrusu zamanım yok yani.
Peki evin tanıdığınız evinizde veyahut da arkadaşlarınız gitmek isteyen var mı?
Vallahi gitmek isteyen şu anda tabii ki illaki vardır yani.
O zaman size bir tane bilet verelim, ondan hediye edin ama hediye etmeniz şartı, şartıyla.
Vallahi hediye ederseniz biz de hediye ederiz yani.
E, yani mutlaka gitsinler maça, bu bilet boşa çıkmasın.
Siz futbol, Şanlıurfa futbol, futbolun sahibi misiniz?
Yok.
Ya. <laughs> Taraf.
<laughs> Biz taraftarıyız abi. Aslında sahibiyiz, doğru. Şanlıurfaspor'un sahibi Şanlıurfalılar.
Hepimiz, hepimiz sahibiyiz.
Heh, yani Şanlıurfalı, Urfalıyız.
Memleket neresi? Urfa'ya benzemiyorsun.
Heh.
Dışarıda kalmışsın büyük ihtimal.
Vallahi abi dışarıda kaldık, evet.
Büyük ihtimal. İstanbul.
<laughs> Yok, Kahramanmaraş'ta kaldım abi.
Öyle.
Pazarcıklıyız.
Allah bir daha yaşatmasın.
Ya orada doğduk. İkinci memleketimiz.
Öyle mi? İyi.
Evet abi. Şöyle uzatayım, hem kale arkası var hem maraton var. Bir tane seçin artık, şansınıza.
Vallahi büyük şampiyon kimdir? İnşallah Şanlıurfa sporsa kazanacak.
İnşallah kazanacağız abi.
Evet. Bir, bir tane mi?
Bakalım. Bir tane. Kale arkası çıktı abi.
Bir tane. Kale arkası olmaz ha. Biz, biz orta sahaya.
<laughs> Abi de diyorsun futbol aram yok diyorsun.
Hayır.
Hepsini biliyorsun.
Tamam aramız yok ama orta sahayız.
<laughs> Allah razı olsun, şansınıza o çıktı.
Kale arkası olur mu? Evet.
Onu e, bir arkadaşınıza verirsiniz.
Ne zaman maç ne zaman?
Maç pazar günü.
Yoksa.
Şanlıurfaspor maçına gidiyor musun? Önce onu soralım.
Ya ben Urfalıyım yani, Urfaspor'un e, hayranıyım yani, nasıl diyeyim yani.
Allah razı olsun abi. En son maçımız kimleydi?
Urfa. Vallahi bilmiyorum abi ya. Nereden bileceğim?
Takip etmiyor musun?
Ya ben ekmeğimi takip ediyorum.
<laughs> Tamam, gene de seni istisna geçelim. Normalde soruyu bilemeyenleri e, vermiyorduk abi.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Son maçımız Erzincan'laydı. Erzincan'da playoff maçı oynadık. üç iki kazandık. Şimdi pazar günü burada maç var. Gider misin maça?
Pazar günü mü?
Evet. Pazar günü akşam saat sekizde.
نروح. وخذ الدنيا ما يقولوا.
İnşallah gideriz ya. Allah izin verirse tabii.
Gidemezsen de şunun söz, şunun sözünü almak istiyorum abi.
Vallahi gitmeye çalışırım yani. Çünkü ben
Gidecek bilene bu bileti vermeni istiyorum. Çünkü o maçta stadımızı
تعالوا نروح.
hı hı.
doldurmamız lazım.
Ya inşallah giderim ya.
E tamam abi. Şöyle uzatacağım sana.
Hı hı.
Bir tane bilet seçeceksin. İçinde çünkü kale arkası ve maraton var. Artık şansını hangisi çıkarsa.
Vallahi ben Urfaspor hayranıyım.
Maraton çıktı abi.
İyi mi?
Güzel. <laughs> Zaten üst üst klasmandı maraton abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettik abi. Kendinize iyi bakın. Maça bekliyoruz mutlaka.
Sağ olun. İnşallah. Pazar günü.
Pazar günü. En son ne zaman gittin maçına?
Aynen giderim. Ee, iki hafta önce gitmiştim.
Peki en son kimle oynadığını biliyor musun Şanlıurfaspor'un?
Ee, Urfaspor bir de Melemen Spor'la oynadık. En son o maçta ben Aynen.
Ha, o maça gittim. Menemen maçına gittim. Bayağı eski. İki sezon önce.
Aynen.
Ee, bu pazar maç var. Haberin var mı?
Tamam. Haberim yoktu.
Erzincan'la oynuyoruz.
Vardı.
Gideceğim mi maça peki?
Giderim, sıkıntı yok.
Yani normalde böyle olduğu zaman bilet vermiyoruz ama seni de istisna geçiyorum.
Evet.
İkinci kişisin, istisna geçtim.
Sıkıntı yok abi.
Burada kale arkası maraton biletleri var. Bir tanesini çek. Artık şansına hangisi denk gelirse. Kale arkası bileti geldi.
Aynen.
İyi seyirler. Kendine çok iyi bak. Gitmiyorsan eğer bir numara o maça gitsin.
Giderim. Caiz mi yok?
Kesinlikle bilet heder olmasın.
Sıkıntı yok. Zaten tatil.
Eğer diğer yerlere de girmek istiyorsan stadyumda bir tane çocuğa ver, en azından bir çocuk gitsin.
Sıkıntı yok.
Bilet sağlam kalsın, senden ricam budur.
Eyvallah. Teşekkürler abi.
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Abi futbolla aran nasıl?
Aram iyi.
Şanlıurfaspor.
Destekliyorum.
Yani Şanlıurfaspor'u destekliyorsun.
Aynen.
Maçlarına gidiyor musun?
Sonuna kadar. Ya gidiyoruz arada sırada. İş güç derken.
Aynen, zaman bulamıyorsun.
Aynen.
Bugün bilet hediye edeceğiz abi sana.
Evet.
Yalnız bir son bir sorum kaldı. Pazar günü kimle oynuyorsun?
Erzincan.
Takip ediyor musun Urfaspor'u?
Aynen.
Güzel.
Zaten onunla birlikte
Şöyle, genç zaten e, seninle birlikte girebiliyor. O nedenle ekstradan bir bilet vermeme gerek yok.
evet.
Yaşı e, on beşin altı zaten değil mi?
Aynen aynen doğru. on bir yaşında.
O seninle beraber girebiliyor. Bir tane bilet seçtireceğim sana. İçeride kale arkası ve maraton tribünleri var.
Evet.
Artık şansına hangisini çekersen.
Sıkıntı yok abi. Ya olursa olsun da biz Şanlıurfa'da sporu destekliyoruz zaten.
Teşekkür ederiz abi.
Hangisini çekiyoruz zaman? Sen çek.
Çek.
Sen çek onu.
En üstteki. Maraton. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Maratonda görüşmek üzere abi. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Allah'a emanet.
Teşekkürler.
Mutlaka maça gel. Tamam mı?
İnşallah.
üç iki aldı.
Erzincan Spor'dan.
Erzincan'a tabii.
Evet, bu hafta da
Pazar günü saat yirmide maça geleceğiz yani. Gelmez.
abi sen tam bir fanatiksin. Sana başka soru sormuyorum.
Tabii canım o.
Hemen seçiyorsun.
Ne?
Sana kale arkasına gelse maraton vereceğim.
Sıkıntı olmaz hocam.
<laughs>
Her türlü izleriz.
Hangisini?
Hangisi olsun?
Ee, bu bence kale arkası ama sözümden dönmeyeceğim, sana maraton vereceğim abi.
Ha, teşekkür ederim.
<laughs> Maraton bilet.
Sağ olasın. Bu maçı kazanmamız lazım.
Yani şöyle son dört beş kişiye sordum abi şu ana kadar.
Hı hı.
En net cevaplar senden geldiği için maratonu hak ettin abi.
Tabii ben izliyorum. Buradaki maçların hepsine gidiyorum ben.
Allah razı olsun, mutlaka bekliyoruz abi. En son kimle oynadık biliyor musunuz?
En son geçen hafta mıydı?
Evet, hafta içi.
Şeyle oynamıştı ya, unuttum.
Playoff maçı Erzincan'dı. Ben gene de vereceğim.
Aynen.
Normalde tahmin edemeyene vermiyorduk ama verelim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Şimdi burada kale arkası ve maraton biletleri var. Bir tane seçeceksiniz artık şansınıza ama mutlaka maça bekliyoruz.
Tamam. Tamam.
Maça kesin gelmeyeceksiniz, ya gelecekseniz verelim. Gelmeyecekseniz de başkasına verin.
Tamam.
Yani o gelsin. Mutlaka bu maça gelsinler.
İle ki gelsin birisi yani. Tamam.
Onu mu seçtin abi?
Evet.
Çevir abi. Maraton bileti hayırlı olsun abi.
Sağ olun.
Gelmiyorsan da mutlaka birine ver abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yani gelmiyorsan derken gelemiyorsan eğer.
Gelemiyorsan başkasına verelim.
Aynen başkasına ver gelsin abi. O stadı doldurmamız lazım.
Hele ki biri gelsin yani. Tamam. Tamam.
Teşekkür ettik. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun abi. Sağ olun. Allah razı olsun.
Futbolla aran nasıl abi?
İyidir.
Yani Şanlıurfaspor'u takip ediyor musun?
Tabii ki.
Maçlarına gidiyorsun.
Elbette.
En son kimle oynadık peki?
En son şu anda e, Er, Erzincan Spor'la oynadığını.
Evet. üç iki kazandık orada. Bu hafta da Erzincan'la içeride oynuyoruz.
Evet doğrudur.
Yani kendi sahamızda.
Evet doğru. Evet, evet doğrudur.
Normalde sorularım bu kadardı. Yani hani eğer kimle oynadığını bilirsen direkt bilet hediye ediyordum abi. Şöyle kale arkası da var. Şey de var, maraton da var.
Evet.
Seç abi bir tane. Hangisi sana gelecek bakalım. Neresi geldi? Kale arkası.
Bu kadar arkası.
Hakkında hayırlısı olsun abi. Maça bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
Eğer gelmeyeceksen de veyahut da gelemeyeceksen de birine ver abi, o gelsin maça.
Ben gelirim.
Mutlaka stadı doldurmamız lazım.
E, evet.
Şanlıurfaspor en son kimle oynadı?
En son.
Kimle oynayacak daha doğrusu pazar günü?
He, Erzincan'la oynayacak.
Maça gideceksin.
Gideceğim.
Buradan bir tane seçmeni istiyorum. İçinde kale arkası ve maraton tribünleri var. Şansını artık.
Şans dediyse
İki tane mi çektim? Dur bir daha çekelim. <laughs> Aslında yani şöyle farklı yerlerden farklı insanlar olsun istiyorum. O nedenle birer tane çeksin istiyorum. Şöyle abi birer tane çek. Bir tane. Bir... <laughs> Abi sen de hepsini çekiyorsun. <laughs> Tek bilet mi? Evet. Maraton. Hayırlı olsun abi.
teşekkür ederim.
Pazar günü mutlaka maça bekliyoruz. Gelemiyorsan da birine ver o gelsin.
Tamam zaten.
Tamam abi, hadi kendine iyi bak. Peki bu pazar kimle oynuyoruz?
Erzincan.
Tamam, hak kazandın. Erzincan'la oynuyoruz, doğru. Buradan şimdi bir tane bilet seçeceğim. Kale arkası ve maraton var. Artık şansına. Arasından da seçebilirsin. Bir tane seç. Bakayım.
Maraton.
E hayırlı olsun. Mutlaka maça bekliyoruz.
Sağ ol abi.
Gelemiyorsan da yani işin çıktı gelemiyorsun.
Evet.
Birine ver o gelsin. Bilet araya gitmesin. Tamam hadi teşekkür ettik.
Çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Ee, Urfaspor'u takip ediyor musun?
Evet.
Maçlara gidiyor musun?
Vallahi ara sıra denk geldim.
Yani zaten yollarda oluyorsun o zaman.
Aynen, tırcıyız, yollarda oluyoruz genellikle.
O zaman şöyle yapalım. Bu son maçımız kimle olacak onu söyleyeyim. Buradaki son maçımız.
Vallahi en son Bursa'yla oynadık.
Sen bayağı bir geride kalmışsın abi.
Evet, bilmiyorum. Valla fazla takip edemiyorum.
<laughs> Erzincan'la en son hafta içi oynadık. üç iki yendik.
Evet.
Aynen. Bu e, pazar günü de Erzincan'la rövanş maçımız var. Rövanş maçına çıkıyoruz.
Evet.
Ben yine de vereceğim size bir bilet.
Tamam, teşekkürler.
Aradan çekin. Artık şansınıza hangisi?
Şunu çekiyorum.
Maraton. Vallahi helal olsun. Direkt çektin.
Maraton.
Ama olur da yükün çıkar, bir yere gitmek zorunda kalırsın.
Arkadaşıma hediye ederim ya biraderime, biraderime hediye ederim.
Mutlaka abi. Mutlaka, çünkü stadı doldurmamız lazım.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkür ettik abi.
Ben teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Yolunuz açık olsun eğer giderseniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sen istiyor musun abi? Çekmeden çek buradan. <laughs> Hadi kendine iyi bak. <laughs> Futbolla aranız nasıl abi?
Güzel.
Şanlıurfaspor'u takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum.
Şanlıurfaspor en son kimle oynadı?
Ee, Erzincan Spor.
Bravo. Skor?
üç iki.
Bravo abi, hak kazandın. Çekebilirsin. Maraton var, şey var.
Teşekkürler. Urfa, Urfa, Urfa Spor'a başarılar.
Ne, ne çıktı abi?
Gönlümüz hep Urfa Spor'la.
Neresi çıktı? Maraton mu?
Kale arkası.
Kale arkası çıktı. Hayırlısı olsun abi.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sen soruları zaten cevapladı. Bir tane de sen çek direkt. Yapacak bir şey yok. Maksat beraber gidersiniz maça. Ne, ne çıktı? Kale arkası o da. Hayırlısı olsun. İki biletiniz abi. Maça mutlaka bekliyoruz.
Teşekkürler abi. İnşallah.
Eğer kale arkasına girmek istemiyoruz, maratona gireceğiz diyorsanız bunu da birine hediye edin.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Yani stadı dolduralım abi.
Teşekkürler.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Gönlümüz Urfa Spor'la.
Allah'a emanet abi. Kolay gelsin. Futbolla aran nasıl abi?
İyiydi.
Urfaspor'u takip ediyor musun?
Evet.
Maçlarına gidiyor musun? Son maçımız kimleydi?
Erzincan üç iki aldık.
Bravo. Zaten başka soru sormaya gerek yok. Bu hafta Erzincan'la oynayacağız.
Aynen.
Bir maç bileti hediye edeceğim sana.
Pazar günü.
Çek. Artık hangisi gelirse. Ne geldi?
Özel kale arkası.
Ee, iyi seyirler. Kuzey Kale arkası da bu taraf oluyor. Eğer başka bir yere gireceksen senden ricam bileti başka birine ver orada.
Tamam.
Yani herkes girsin maça, otuz bin kişi yapalım stadı.
Tamam.
Futbolla aranız nasıl abi?
İyi abi.
Şanlıurfaspor'u takip ediyor musunuz?
Tabii ki.
Son maçımız kimleydi?
Erzincan.
Skor alalım.
üç iki.
üç iki kazanmıştık.
Evet.
Yani buradaki maçı sormama gerek yok zaten.
Ona hiç gerek yok.
Pazar günü stada geliyorsunuz.
İnşallah pazar, pazar günü üç sıfır yenip maça bu cayla karşılaşacağız.
İnşallah abi. Ben şöyle biletleri uzatayım.
Ver bilet mi abi, ver bilet mi?
Bir tane çek abi. Abi çok çektin abi.
Boş çıkmasın abi ya.
Boş çıkmaz, çok çektin.
Tamam, biz de iki kişi gideriz abi.
İki tane mi çektin?
İki kişi gideriz abi.
İkisi de maraton mu?
İki tane.
Abi şansına normalde kabul etmiyorum ama senin için edeceğim. Çünkü Urfaspor'u sıkı takip ediyorsun. İki bilet de hayırlı uğurlu olsun.
Abi bin dokuz yüz yetmişten bu yana.
Yalnız şöyle bir şey var abi. Eğer olur bir işin çıkar gidemezsin, mutlaka birine ver, senden ricam, maçı stadı doldurmamız lazım.
Ölüm hariç mutlaka ben gideceğim.
Allah razı olsun abi. Kendinize çok iyi bakın. Skor neydi? Bari onu söyleyin en azından.
<laughs> Verelim abi, tüyo aldın ama olsun, bir tane çek.
Tamam abi.
Neresi geldi abi? Kuzey Kale arkası.
Kuzey Kale aynen öyle abi.
Şöyle e, eğer maça gitmeyeceksen lütfen birine ver abi bileti.
Yok yok abi, her türlü gelir.
Eğer e, maratona da girmek istiyorsan bunu birine ver.
Tamam.
Zaten ücretsiz aldın.
Tamam abim, sağ olasın.
Birine ver, o da oraya nasiplensin abi.
Tamam abi.
Kendine çok iyi bak.
Tamam, sağ olasın.
Sorular zaten. Urfaspor'la aranız nasıl? Öncelikle onu sorayım.
Güzel takip ediyoruz. Bu pazar inşallah maça gideceğiz.
En son maçımız kimleydi?
Ee, Erzurum, Erzurum'du.
Yok.
Erzincan, Erzincan, Erzincan.
<laughs> Skor, skor alabilir miyiz abi?
Ma üç iki. üç iki kazandık.
üç iki. Bu maçta sizce ne olur? Pazar günü.
Beraberlik veya da bir sıfır bizim.
İnşallah abi. Tur atlayalım da sıkıntı yok. Şuradan biletinizi çekin abi.
İnşallah hayırlısı olur. Tamam.
Ne geldi?
Çektim. Maraton yirmi T L.
Evet, hayırlısı olsun abi.
Sağ olasın.
<laughs> Maratonu.
Bilet almamıza gerek kalmadı.
Evet, mutlaka bekliyoruz abi.
Teşekkür ederim. İnşallah oradayız.
Eğer gelemiyorsanız da sizden ricam bu bileti başkasına verin, o gelsin.
Biz, e, siz bunu başkasına verin. Biz bileti Urfaspor'a destek amaçlı bilet vermeyi düşünüyoruz.
Şöyle siz buna hak kazandınız. Orada başka birine verin, siz bir tane daha alın, olur mu?
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, çok sağ olun. Teşekkür ettik.
Tamam, sağ olun.
Siz de katılmak ister misiniz?
Kadın güzel maça gideceğiz.
Katılalım, önemli değil ki, istiyoruz ki kazansın.
Skor tahmini alalım abi o zaman direkt.
Vallahi ben bir sıfır diye düşünüyorum.
bir sıfır Şanlıurfaspor kazanacak diyorsunuz. Benim aklımdan geçen rakam aslında ben de söyleyeyim, üç sıfır alacağız gibi duruyor.
Ya alalım da ben, galibiyet yetiyor bize.
Çünkü <laughs> final maçı nerede bari bunu da soralım size.
Değil mi? Vallahi bilemiyorum.
E olsun, çektirelim <laughs> yani abi. Konya'da final maçı da. Kale arkası. Abi eğer başka bir yere gireceksen senden ricam statta birine ver girsin. Yani bir e, gence ver, en azından bir stadı dolduralım.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Stadımız boş kalmayacak. Teşekkür.
<laughs> Çek abi direkt, hiç şey yapmayalım. Abi aynı şey senin için de geçerli. Lütfen stadı dolduralım, bu bilet boşa gitmesin.
Tamam.
Yani başkasına verin en azından.
iki sıfır öndeyiz.
İnşallah. İnşallah kendinize çok iyi bakın.
Seydi Eyüboğlu'ndan destek bekliyoruz. Maçı satın alsın.
<laughs> Yok, bunu yayınlamayalım abi. <laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın abi. Allah'a emanet.
Bunu yayınlasan çok destek alır.
Allah Allah.
Seydi.
<laughs> Hadi yayınlayalım abi o zaman.
İsmail Hasan Ardas. Maratondayız.
E tamam abi, biz de maratondayız.
altmış üç Canabikler.
İnşallah.
altmış üç Canabik. iki sıfır öndeyiz.
İnşallah Allah'a emanet olun abi. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar elimizdeki biletlerin tamamını Eyyubiye bölgesinde dağıttık. Aslında şöyle, benim hayalim daha başkaydı. İnsanların ilgi göstereceğini düşünüyordum. Fakat şöyle, bu bölgede oldukça fazla Suriyeli olduğunu bir kez daha fark ettik. Yani Suriyeliler zaten futbolla alakaları yok. Urfaspor'la hiç alakaları yok. O nedenle gitmek istemiyorlar. Hani bir iki tanesini de açıkçası teklif ettim. Yani olursa gitsin, en azından Urfaspor sevgisi aşılansın. Burada yaşıyorlarsa Urfaspor sevgisi aşılansın istedim. Ama kabul etmediler. Burada biraz zor bir mahalle. Bir türlü elimdeki biletleri dağıtamadım. Ben de bir aşağı mahalleye indim. Çarşı tarafına. Yani normal şartlarda bu tarafta dağıtmak istiyordum ama oraya gitmek zorunda kaldım. Abiler de bizim durumumuz var. Biz bilet alacağız zaten.
Bunu da başka birine hediye edeceğim dediler. Ben de o nedenle kendilerine teşekkür ettim. Soruları sordum. Ardından biletlerini verdim arkadaşlar. Biletlerimin tamamını <laughs> aşağı mahallede bitirdim açıkçası. Biletlerimiz bitti. Pazar günü saat sekizde Şanlıurfaspor Erzincanspor maçımız var. İnşallah o maçı da kazanarak Konya'daki final maçına biz gitmek istiyoruz arkadaşlar. Zaten arkadaş çevremizde de maça gideceğiz. Maçı da çekeceğim inşallah. Onun dışında videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.